Selamlar, ben Ira. Bugün Pokémon Unite oynayacağız. Bir mob oyun. Diğer mob oyunlardan farklı bir mob oyun. Oyun içinde oyunun mantığını anlatacağım. Genelde bu Pokémon izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bu Pokémon diye adlandırılan yaratıkların yakalandığı toplar var. O topları toplayıp çemberlerin içinden geçirip sayı kazanmaya yönelik bir oyun anlayışı. O şekilde zafere gidiliyor. Ben normalde hep bu karakterle oynuyorum. Ama bugün bu karakterle oynayacağım. Farklılık olması için. Düzenle diyelim. Bunu da aldım. Şuradan da şurayı seçeyim. Yani umarım güzel bir oyun olur. Bu karakteri çok eskiden oynamıştım. Az buçuk hatırlıyorum ama bir şeyler değişti mi bilmiyorum. Böyle bir iki gündür bir iki oyun oynadım. Daha birçok özelliği açmadım. Ki karakterlerin oyun içinde göreceksiniz yetenekleri farklı. Yani her oyun aynı şeyleri yapmıyorsunuz. Bir oyunda işte birinci yeteneğin ikincisini seçersin. Diğer oyunda birinci yeteneğin birini seçersin. İkinci yetenekte de aynı mantık geçerli. O açıdan çok güzel. Yeteneklerini değiştirebildiğiniz zaman aynı karakteri farklı şekillerde oynayabilmek çok hoş oluyor. Diğer mobalarda o tarz şeyler çok fazla yok. Yeteneklerimin daha çoğu açık olmadığı için can doldurma büyüsüyle diyeyim oynuyorum. Şu anki oynadığımız rolde biraz daha ormancı rolü gibi. Oyunu alışana kadar çok fazla fights'a girmek istemediğim için başlangıçta karakteriniz böyle top gibi görünüyor. Şununla başlayacağım. Bunlara vurmadan hızlı bir şekilde ormanıma gideceğim. Hızlı hızlı keseceğiz bunları. Bunlardan gördüğünüz gibi toplar düşüyor. Ben edit'e de koyarım. Alt tarafa gidiyor.
Aslında çok güzel, çok tatlı bir oyun. Oyun ilerledikçe kaos inanılmaz seviyelere geliyor. Hop, yakalayamadım. Biraz dürttüm. Ama yetmedi. Şurada, orada fight atmak çok mantıklı değil aslında. Ama onu buraya çekersem mantıklı olur diyeceğim. Ama tabii rakip çok güçlü. Oo, duvar attı. Güzel. Engelledi yeteneğimi. Çok fazla can kaybettim. Şuralardan da can alabiliyorsunuz. Şunlar da size anlık birden hızlı bir can dolduruyor. Ben şuraya gideyim. Keseyim. Seviye atlayayım. Rakipler güzel gibi. Oynamayı biliyorlar gibi. Ben de yavaş yavaş öğreniyorum ama muhtemelen onların yanlarından bile geçemem. Şimdi üst tarafa yardıma gideyim. Evet, gerçekten erken oyunda güçsüz olduğunu biliyordum karakterin ama bu denli güçsüz olduğu da hiç aklıma gelmemişti. Bu karakterle bayağı bir kasmamız gerekecek. Önceki oynadığım... Oh, wow. Tamam, iyisin, iyisin. Buranın içinde benimle savaşamaz. Beni öldüremez. Hayır. Evet, bunu da kestik. Bu rakipleri kesmemizin asıl amacı diyeyim. Onların topladıklarını hem kaybetmelerini sağlıyoruz hem de biz aldığımız için. Gölge topu hiç bilmiyorum ne olduğunu. Attım. Mesela bunun neden arkasına ışınlanamadım hiçbir fikrim yok. Bunları normalde hep öğrenmek lazım. Şöyle alt tarafa gideceğim. Hop. Wow. Wow. İşte oyunu bilmemenin dezavantajları. Evet, çok vuruyor. İnanılmaz güzel vuruyorsun.
Oo, hep ikimizi birden kesti. Bu karakter neymiş ya? Çok güçlü. Peki. İlk defa oynadığım için bu karakterle çok fazla bir bilgi veremeyeceğim yeteneklerine. Çünkü ben de deniyorum. İkisine birden vurdum. İkisini birden kesmek için. Ama sen oraya gitme. Oo. Kes bunu. Kaçtım. Avu. Neyse 3 tane attı. Önemli bir sayı değil. Tamam, güzel avladık onu. Şunu almam lazım. Adam bizim ormanımızı dönüyor. Ha, bu adam mı o? Evet. <laughs> Bu ikili oynamayı biliyor. Oyunu biliyorlar. Biz bu maçı muhtemelen kaybedeceğiz. Ve oyunda ilk defa oyun kaybedeceğim sanırım. Güzel. Evet, adamların hiç korkusu yok gerçekten. Üzerimde şey olmadığı için ölmemin bir problemi yok diye biliyorum. Top olmadığı için.
Don't give up!
Yok, pes etmeyelim, oyunu öğrenelim. Bu karakter hakkında bildiğim bir şey varsa evet, çok geç güçleniyordu ama bu kadar geç güçlendiğini bilmiyordum ben. Çünkü benim önceki oynadığım karakter birinci seviyede, ikinci seviyede bile çok fazla iş yapabilen bir karakter. Evet. Late game'de dediğimiz geç oyunda bu karakter iş yapıyor, onu biliyorum. Çok önceden oynadım bu karakteri. Oradan biliyorum. Azıcık vurdum ama şunu kesmemiz lazım. Çünkü bu bizim kulemize büyük bir debuff veriyor. Şöyle iksirimi de... Allah, adam geldi. Ben öldüm. Bunu durduracak kimse yok değil mi? Neyse, siz de görmüş olursunuz. Bu yaratığı kestiğiniz zaman şuraya gidiyor ve size bir güçlendirme veriyor. Biz hasar verdiğimiz için 15 saniye kadar düşmüş. Ama ayıp değil mi?
Kovalıyorum, kovalıyorum. Hadi gel artık. Oo, haha, inanılmaz vuruyor. 5000 vurmuş. Çok kısa bir sürede. Ya öğrenmeye çalışıyorum ama yani siz de birazcık şey yapmıyor musunuz hocam? Keşke birazcık yardım etsem. Benim karakterim bildiğim kadarıyla... Oo, çık çık çık, onları kesemeyiz. Kesebilir miyiz? Kesemeyiz abi, onlar çok güçlü. <clears throat>
The final stretch.
Ah, çalayım dedim de.
You can do it!
Şu pes etme oylamasını başlattıkları için hiçbir şey göremiyorum. Evet, takımım pes etti. Ya normal oyunda neden pes ettiler anlamadım.
You lose.
Evet. Gördüğünüz gibi toplam 93 sayı yapabilmişiz. Yani yapacak bir şey yok. Rakibi tebrik ederim. Çok iyi oynadı. Şu da çok güzel oynadı. Ağzıma ağzıma vurdu sağ olsun. Güzel oyundu. Ben dayak yemekten keyif aldım açıkçası. Tabi karakterim late game'de güçlü olan bir karakter olduğu için normal. Ana menüye dön diyelim. Bir normal oyun daha oynayayım. Diğer karakteri de göstereyim. Asıl oynadığım karakteri. O da aynı şekilde orman tarafında oynanılan bir karakter. Koridorda daha çok menzilli ve sürekli hasar vuran karakterler tercih ediliyor gördüğüm kadarıyla. Bu arada merak eden varsa oyunda Pikachu da var. Gösterebilirsem şuradan oyun bulmazsa. Çekemiyorum. Ha. Pikachu da hücumcu dediğimiz koridorlara giden ve sürekli hasar vuran karakterlerden bir tanesi. Renklerle ayrılmış. Kırmızılar genelde o şekilde koridorda devamlı hasar vuranlar. Maviler biraz daha ormancı ve anlık gir vur çık mantığıyla. Yanlış bilmiyorsam bu turuncumsu olanlara destek, evet. Bu şeyler, morlar diyeyim. Tam olarak nasıl olduklarını daha öğrenemedim. Onlarla oynamadım.
Ama her karakter güzel hasar vuruyor. Az buçuk da olsa. Burada her şeyim seçili değil mi benim? Evet. Evet, kostümle oynayalım. Normal görüntüsü bu şekilde. Ben kostümle oynayacağım. Oyun bu karakterle çok oynadığım için küçük bir kostüm verdi. Her karakter de veriyor mu bilmiyorum. Güzel kostüm. Karşımda geçen oyunu oynadığım karakter var. Ginger ve erken oyunda çok güçsüz. Erken oyunda karşı ormana girip rakibi darlayabilirim. Wigglytuff dediğimiz bu alt tarafta turuncu olan bizim takımda da varmış. Kostümlü bizim takımdaki. Destek rolü olarak görünüyor. Ancak özellikle erken oyunda çok ciddi anlamda inanılmaz bir hasarı var karakterin. Bunu kestim. Çıkacağım mı artık? Gördüğünüz gibi bu çok daha hızlı kesiyor. Buradan bunu kesip karşı ormana geçiş yapacağım. O muhtemelen daha ikinciyi falan kesti. Direkt şuradan karşı ormana doğru geçiş yapacağım. Çalıya gireyim. Alt tarafta olabilir. Alt tarafı kontrol edeyim. Evet, burada. Böyle hasarımı da arttırayım. Evet, gördüğünüz gibi çok güçsüz erken oyunda. Daha bunu kesememiş yani, düşünün o kadar güçsüz. Alev saldırısı alıyorum. Benim oyun tarzıma daha uygun bu şekilde oynamak. Küçük de olsa karakterde bir bilgim olduğu için. Evet, artık 3 tane vurmuyoruz. Direkt kafasına atlıyoruz bu karakterle. Geliştirdiğimiz zaman yeteneklerine. 3 kişiye dayanabileceğini düşünmüyorum ben. Evet, hep 3 kişi kadar kestik. Ben ormanda rakibimi kestim. Ve buraya çok güzel sayılar vurdum.
Özel güçlendirmeler var. Onlardan da bahsedeceğim. Buradan da cesur kuşu alıyorum ben. Benim oyun stilime daha uygun olduğu için. Bu şekilde uzaktan alana atladığı için seçiyorum. Bu şekilde sağa sola giderken daha uzaktan erkenden gelebiliyorum. Buraya tekrardan gelmiş ve benim adamımı darlıyor. Tekrardan yardım edeyim hazır uzak değilken. Ve gördüğünüz gibi kestik. Şuradan azıcık canımı aldım. Şimdi yukarı tarafa yardıma gideceğim. İki destek kapışıyor. Gördüğünüz gibi tek yedi benden. Karşımda dayanamadı. 30 puanım olmuş. Şuraya da yardım edelim. Ben 30 puan attım. O da 20 puan attı. Ulti yeteneğim de açıldı. Artık çok daha tehlikeliyim. Çok daha yüksek hasarlar vuracağım. Ve ultimiz kullandıktan sonra bize ciddi anlamda bir hareket hızı da sağlıyor. Hop, ölmedi. Tamam. Şu şekilde backside'dan dalışı çok rahat yap. Allah, nereye attım ben onu? Hayır, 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 hayır. Güzel, onu da kestim. Çok derindeyim aslında şu anda. Gördüğünüz gibi arka taraflarda yavaşlıyoruz. Şuradan şuraya atlayacağım. Heh, 1 puan kaldı. Oo. Gördüğünüz gibi inanılmaz vurabiliyorum. Ben atayım, sen atma. Şurada rakip de küçücük sayılarla skor almaya çalışıyor. Yeteneğimi de güçlendirdim. Öncekisinin oyunda gösterebildim mi emin değilim. Çok hızlı bitti çünkü. Bunda da o düz vuruş sıfırlama var ama onun da nasıl yapıldığını bilmiyorum tam. O kadar hakim değilim daha oyuna. Şöyle bastığımız zaman bir açıklama var mı? Varmış da çok uzun, onu okuyamam. Evet, iki kişiyi birden çok rahat bir şekilde temizledik. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir karakter. Ben de az biraz oynamayı bildiğim için. Ama gördüğüm kadarıyla erken oyunda ve orta oyunda güçlü, geç oyunda gücünü ciddi anlamda kaybediyor bu karakter. Yanlış bilmiyorsam.
Yani dereceli de çok iş yapmaz ama normal oyunda ya da oyunu öğrenme açısından en azından bir süreliğine güçlü bir karakter. Bu arada bizim adam 2'de 2 yapmış. Fightlasam alır mıyım? Alırım. Hem adamı kestim hem ormanı temizledim. Şu anda hareket hızı debuff'undan etkilenmiyorum. Tamam, ben de atayım. Şöyle vurdum, geçtim. Şunu alayım. Hop, bizimkilerin yardıma ihtiyacı var. Hemen giriyorum o karambole. Bunu da kestik. Hop, senin de kaçışın yok. Oo, gerçekten çok güçsüzmüş. Yanlış bilmiyorsam bu oyunda da meta var. Yani yapıp bırakmamışlar. Buna da güncellemeler geliyor. Ve bu karakteri ben oynadığım dönemde o kadar güçlüydü ki. Yani bu yok şu gelen, şu rakip siyah olan geçen oyun bizim oynadığımız. O kadar güçlüydü ki erken oyun, orta oyun hiç fark etmiyor. Gelene geçene tek atıyordu karakter resmen. Bunu biraz dengelemişler. İyi yapmışlar da. Bu oyunda şu an için yani gördüğüm kadarıyla bir çarp veya yani orman yaratıklarını daha hızlı kesmenize ve çaldırmamanızı yarayacak bir şey ben görmedim. Belki ileride açılıyordur. Şöyle onu keseyim. Onu da aldım. Hızlıca aldım. Skor yapacağım. Şuradan atladım. Sayımı vurdum. Rakip de benimle uğraşmadı. Muhtemelen yetişemeyeceğini düşündü. Hem takım arkadaşımı korudum hem rakibi kestik. Daha ne olsun zaten. Aa, yakalayamadım. Yakalayabilseydim iyiydi. Şu an burada fightlamak çok da mantıklı değil. Hop. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Ama birazdan burada çok güzel bir fight başlayacak. İçeri giremedim.
Rakibi bekliyorum. Ama rakip gelmiyor. O zaman dalıyorum.
What a goal!
Yani ben rakipten şöyle bir 3-4 kişi gelmesini bekledim de bu aldığımızda işte Wild Rift'ten Baron Nashor gibi düşünebilirsiniz herhalde.
You're on fire!
Şuradan 35 sayı vuracağım. 70 sayıda gördüğünüz gibi. Bekliyorum, bekliyorum. Özelliğimle beraber daldım. 2 kill birden aldım.
What a goal!
Aa, kesemedim onu. Neyse canı az. Bir sonrakine keserim. Çok abarttım. Öldüm.
3, 2,
Ultim gelir diye bekledim ama o kadar süre hayatta kalamadım maalesef.
time's up.
Yapacak bir şey yok. Ama çok eğlenceli oyun. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim.
You win!
300 puan ben yapmışım. Güzel oyun. Gerçekten çok güzel oyun. Bu arada bunu da göstereyim. Oyunda bu karakterinizi, şu karakterinizi görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde ya da daha böyle hani yani ne yapmak isterseniz diyeyim. Şunlar takım seti geldi. 7 günlük. Ben de onu kullanıyorum. Böyle tek tek kıyafetleri bile değiştirebiliyorsunuz. Oldukça güzel yani. Mesela şunu giyelim. Yok, bu yakışmıyor. Çorap da çok uzun oldu ama yapacak bir şey yok.
Yani böyle karakterinizi özelleştirebiliyorsunuz. Şu editte eklerim, değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında başarımlar var. Buradan bir şeyler kazanıyorsunuz ama ne olduklarını daha ben de bilmiyorum. Oyun dondu. İnternet mi gitti? Yo. Hı. Oyun böyle. Çok güzel, çok tatlı bir oyun. Umarım siz de oynamak isterseniz bir deneyin, şans verin derim. Oyun gerçekten eğlenceli. Yani bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.